Rockstar Games'in uzun süre beklenen oyunu GTA 6'nın sistem gereksinimleri çok büyük merakla bekleniyor. GTA 6 oyun dünyasında çığır açmaya hazırlanıyor. Muhteşem grafikleri, gelişmiş yapay zekası ve devasa haritasıyla GTA 6 gerçekten merak uyandırıyor. Peki GTA 6 için nasıl bir sistem gereksinimi gerekiyor? Hemen bakalım. Henüz resmi olarak doğrulanmamış olsa da minimum düşük ayarda ve stabil şekilde oynamak isteyenler için Intel Core i7 6700K işlemci minimum, AMD Ryzen 5 2600 işlemci gerekiyor. RAM olarak 8 GB yeterli olacak. Ekran kartının sınıfına gelecek olursak GeForce GTX 1660 minimum ve AMD kısmında Radeon RX 5600 XT. Peki önerilen sistem gereksinimleri neler? Intel Core i9 10900K işlemci ve AMD serisinde Ryzen 7 5800X yeterli olacaktır. RAM olarak 16 GB ve üzeri, GeForce RTX 3080 ve AMD Radeon RX 6800 XT üzeri önerilen sistem gereksinimlerini karşılayacaktır. Gerçekten güçlü bir donanım gerektiriyor. SSD kullanımı ise aynı zamanda yükleme sürelerini ciddi ölçüde azaltıyor.